Evet arkadaşlar. Su üstüyle başlıyorum.
Arkadaşlar meramıza geldik. Şimdi atışlara başlayacağız. Kerim zaten hemen başladı atışa.
Zın zın.
Şimdi hadi zın zın mı diyorsun? Gönder.
Şıp. Şıp edecek böyle.
Bir atışa başlıyor.
Aldım aldım. İspendek ya.
07 şeker güzel.
İspendek ispendek.
Yine aynı boy galiba. Kerim karidesi coşturuyor vallahi.
Durar mısın? Durar mısın? Sakin ol. Kötü girmiş ya.
Yaşamadı tamam.
Olsun. Ben ona bir şans vereceğim.
Helal kardeşim.
Hoppa.
Hop balıklama.
Uçan levrek.
Aradığımızı bulamadık daha.
Sorgulasaydık. Eniştesi amcası neredeymiş?
He.
Eniştesi değil de babası lazım, babası.
Hemen saldın. Abi cenaze töreni.
Şehit mi var acaba?
Cenaze.
Evet.
Balıklar vardı ya.
<sighs> Oo, olmadı. Sağlam vurmaya başladılar ha. Bu iyi bir balık.
Oo.
Helal.
Geliyorum kayıtta mı?
Canlı yayın.
Evet.
Yok ya.
Bu da Kerim ikinciyi aldım dedi.
Büyümeye başladılar.
Evet, bir tık daha irisini aldı. Helal kardeşim, açılmaya başladın Kerim.
Durur musun? Durar mısın? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Biz bunu da salıyoruz.
Evet. Öpüp salıyoruz kardeşim.
Yani ortalama 35 santimlik bir balık. Evet, 35 var. Ama ait olduğu yere geri iade ediyoruz.
Hadi.
Benim vicdani limitlerime uygun değil arkadaşlar. Gitti.
Hop, nasıl topukladı o? Helal kardeşim.
Helal.
Arkalara da bakalım da.
İyice de.
Michelangelo.
O kaplumbağa değil işte, bak şuradaki. Aldım. Bu levrek.
Kerim aldım dedi, bir iskandek geliyor.
Sabahtan beri vuruyorlar.
<laughs>
Şöyle göstereyim.
Evet.
Ha?
Atma ibneyi geriye boş. <laughs>
Yok ya. <laughs>
Kaç o? 30 var mı?
30 anca var ya.
Şöyle solungacını takmadan elimizi.
Evet evet. Benekli. Evet, tebrikler kardeşim. Hadi trofeleri gelsin.
Lan!
Aman atma ipleri.
Aman dur dur, zarar verme kendine, dur. Aa şey oldu, lüfer oldu bir anda. Hop, uçan ispendek.
Git büyü de gel.
Bıraktı.
Yavaşlayayım mı?
Yok yok. Var var üstünde.
Yavaşlıyorum.
Güzel.
Üstünde üstünde.
İyi mi?
Evet.
Yavaşlaşıyorum.
Bilmiyorum. Göreceğiz şimdi iyi mi değil mi. İspendek gibi de geliyor. Kalama açmıyor.
Yem sormuş bir tane.
Evet geliyor. Kanki benim kamerayı da açsana ya.
Yapıştırdım dedi.
Abi nasıl şimdi nerede ki?
Kanki şurada.
Ha. Sadece düğüm butonuna basıyoruz değil mi?
Evet.
Onur Türkkan. Sırtı çekiyordu arkadaşlar, bir balık bindi. Bakayım neymiş. Çupra mı yoksa baba bir levrek mi?
Yok ya baba bir levrek değil.
İspendekten hallice mi?
Evet öyle gibi duruyor. Bir tane güzel aldı bıraktı ama. Hop.
Bir ispendek gibi duruyor sanki.
Evet bana da ispendek gibi geliyor.
Castık cıstık.
Geldi. İstavrit mi lan?
Bence çupra.
Aa çupra lan. Aa.
Hadi canım. <laughs> Hadi belki.
Çılgın çılgın bir çupra.
Jerstar'la Lidaki avı.
Getir bakayım sahteyi.
<laughs> Evet. Jerstor. Jerstor. <laughs>
Jerk Store.
Asaka Jackstar.
Evet bugün levrek yokmuş benim kısmetimde ya. Küçük bir Lidaki hemen gönderelim.
<laughs> Hah, güzel, düşmeden gitti.
Geri gitti.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Selametle.
Ulan levrek bekliyoruz bir türlü gelmedi ha.
Olur olur hadi.
Kanaldan geliyor herhalde o şey.
Onur Türkkan.
Onur Türkkan'la balık avına. Evet aradığımızı bulamadık kardeşler.
Emre Kaptan. İzmir'in en ünlü balıkçı <laughs>
Diyemedim.
Herkes bende sigara var.
Dünyanın en iyi kaptanı Emre Kaptan. Körfez'de yine balığı buldu.
Ne bulduk balık? Ne bulduk?
Pantolon.
Sipendek.
Sipendek.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, dönüşe geçtik.
Şu suyun temizliğine bakar mısınız?
Vallahi gidesim geliyor.
Cam gibi. <laughs>
Girenin genetiği değişiyor.
DNA'sı değişiyor.
Ya orada biraz yüz zaten solungaçların falan çıkar. Yüzgeçlerin çıkmaya başlar yani. Çok müsait bir ortam.
Mutasyona uğrarsın.
Tabii.
Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Yakala bırak avı oldu. Onur abimle Emre abimle birlikteydik yine Körfez'de tekneden. İspendek yakaladık, çupra yakaladık, geri saldık. Avı artık sonlandırdık. Biraz da sırtı çektik. Aradığımız balığı bulamadık ama bizim için keyifli bir av oldu. En azından elimize balık değdi. Bir dahaki avlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.